Herkese merhabalar sevgili dostlar. 18 Kasım Cumartesi günü İstanbul Yarış Programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Adana yarışlarının ve Diyarbakır yarışlarının da kanalımızda mevcut olduğunu belirtmek istiyorum. Arkadaşlar, Adana'da 2 altılı var, 9 yarış var. Diyarbakır'da 1 altılı var, 6 koşu var ve İstanbul'da da 8 koşu 1 altılı, yani toplam 4 altılı bir gün cumartesi günü bizleri bekliyor. Herkese iyi hafta sonları da dilemiş olayım bu arada. Kanalımıza abone değilsek abone olalım, videoyu beğenelim, katıl üyesi olarak bize destek verelim arkadaşlar. Kanalımızı büyütmemize yardımcı olun diyorum. Şimdi Maiden 2 yaşlı İngilizler 1400 sentetik pist yarışı. Burayı dikkatle dinlemenizi istiyorum. Çünkü çok güzel dörtlü ve üçlü tavsiyem olacak. Biliyorsunuz ki dörtlü ve üçlü de stratejimiz şu. İlk ayakları tek geçip daha sonra altılıdaki gelen ayaklarda altılının birinci ve ikinci ayağında 2 at 3 at şeklinde yazarak mümkün olduğunca ufak oynayarak belli bir miktar kazanç elde etmek. Onun için burada biz bu yarış için arkadaşlar en garanti gördüğümüz ismi sizlere tek olarak veriyoruz. Stratejimiz genel anlamda bu. Burada da dedik ki Vefa İbrahim Aracı'nın sahibi olduğu Safkan 7 numara Miss Vestris son yarışlarında ve ilk yarışında da zaten 3 yarış koşmuş bir safkan. Hep önerdiğimiz bir at. Burada bu sefer tek veriyorum. Hiç tek önermedim bu atı ama burada tek veriyorum. Şunu da söyleyeyim. Altılı olsaydı yine tek verirdim. Bir tek kafamı kurcalayan isim 8 numara Nikolika. Onu da ikinci olmasını beklediğim için sıralı ikili diyorum. 7 arkası 8 sıralı ikili oynanmasını tavsiye ediyorum. 7 numara Miss Vestris'i de tek atmanızı önereceğim. Şunu da belirteyim. Ya sıralı ikili oynamayayım ama dörtlüm tutmazsa da ikili oynasam ne tutar derseniz 7-8 arkadaşlar kesinlikle ikili. Yani sıralı ikili oynamak istemiyorum, risk almayayım diyorsanız da 7 ve 8'i ikili olarak oynayabilirsiniz. İkili oynarsanız 7-8 yeterli olacaktır. Sıralı ikili 7 arkası 8 denenebilir ama özellikle ikili 7-8 bitmiş gibi duruyor. 7 numara Miss Vestris dörtlü ganyanda da tek önerimizdir bilginize. Evet, ikinci koşu 2.30'da koşuluyor. 6 safkan start alıyor. Bakın görüyorsunuz ne kadar uygun üçlü ganyan oynanması için, dörtlü ganyan oynanması için bu ayaklar. Şimdi burada bu yarışta kafanızı karıştırabilecek bir durum var. Ona bir açıklık getirmem lazım. Cebe Bey ve Arap Çelik arasında böyle bir git gel yaşayacaksınız muhtemelen. Hani acaba olur mu diye düşüneceksiniz. Bu atımı yazsam bu atımı. Hani çünkü tek geçiyoruz ya, o bakımdan diyorum. Arkadaşlar ben burada çok net bir şekilde olaya İstatistiksel değerler açısından bakacağım. Şimdi benim tercihim hangisi onu söyleyeyim. Arap Çelik. Bir kere hep söylediğim bir durum var. Satış koşusu olmayan yarışlarda satılık çıkan atlar tuhaf şekilde iyi koşuyorlar. Yani böyle bir tuhaf bir durum var. Bunu bir kenara koyuyorum. İşin istatistik boyutuna geçiyorum. 5 kilo fark var. 2000 metre yarış var. 5 kilo farkın dışında 10 handikap puanı daha yüksek olan bir Arap Çelik var. Arap Çelik henüz bu yıl fazla gelir elde edemediği için sadece bu durumda. Onun haricinde son yarışı 13 gün evvel bir beşinciliği var. Yani burada galibiyeti elde etme ihtimali söz konusu. Böyle bir durumda Nevzat Avcı gibi bir iyi jokey de biniyor. O halde neden tek olmasın? Anlatabildim mi? Tamamen böyle düşündüm ve 6 numara Arap Çelik'i sizlere tek olarak verdim. Cebe Bey rakibi ama bu yarışta sıralı ikili vermiyorum. Çünkü ikincilik için kafamı kurcalayan, özellikle de 8 gün evvel yarışıp kazandığı koşudan ötürü burada Mertcan Çelik'le Dağ Bey var. Birincilik mücadelesinde Cebe Bey belki bir taktik hata yaşarsa Dağ Bey yine ikincilik için fırsat doğabilir. Onun için burada sıralı ikili tavsiye etmiyorum. 6 numara Arap Çelik burada üçlü, dörtlü, yedili plase hepsinde tek olarak bırakılır. Üçüncü koşu saat 3'te 17 handikap 4 yukarı Araplar 2000 sentetik pist yarışı olacak arkadaşlar. Bu koşuda 12 safkan koşuyor. Ben bu yarış için şöyle bir tercih yaptım. Şimdi altılı ilk ayağına geldik tabi. Bir kere arkadaşlar bu koşuda 3 numara Fırtınalar Diyarı ve 2 numara Halay çok ciddi manada yazılması gereken isimler. Bu iki safkan bir kere grubun bir adım önünde. 2 ve 3'ü yazıyoruz. Sonra buraya kadar küçük kupon. Orta ölçek yapacağım, bir de geniş kupon yapacağım. Orta ölçek kuponda Onur Yıldız'la 8 numara Doğan'ın Ateşi ve 1 numara Manifik. Sonra Nevzat Avcı ile 9 numara Ateştay geniş kupon için olur. Ve geniş kupona bir diğer ilavede arkadaşlar bu koşuda Hışman Çizik'le Hür Uçan olur. Neden olur? Çünkü bu at 20 gün evvel ikinci oldu. İki yarıştır ikinci geliyor. Bu mesafede 2.16 gibi şaka olmayacak bir derecesi var ve 53 kiloda koşuyor ve Hışman Çizik biniyor. Yani bunları da göz önünde bulundurup burada geniş kupona gidebilirsiniz ilk ayak olması sebebiyle. Onun haricinde bu yarıştaki genel kanaatimiz bu şekilde arkadaşlar, bilginize. Dördüncü koşuya geçelim. 3.5'ta 15 handikap dişi 3 yaşlı Araplar 1400 sentetik pist yarışı 13 safkan start alacak. Arkadaşlar Onur Yıldız'la Kurtel Ekürüsü safkanı Binnaz Hanım 4 numarayla başlıyorum. İzzet Aksoy'un sahibi olduğu Nevzat Avcı ile 7 numara Almas'la devam ediyorum. Ondan sonra Tolga Yıldız'la birlikte Çelik Ekürüsü'nden Javaronok Goşa bu safkanı yazmanızı önereceğim.
Ondan sonra arkadaşlar Mehmet Kaya ile Kafkas Q 3 numara geniş kupon için ideal bir safkandır. Ve geniş kupon için bir tane daha isim yazacağım diyen varsa da Henna Görlü 2 numarayı da burada Hışman Çizik'le birlikte ilave edebilirsiniz. Ya burası 5 ata kadar çıkılabilecek bir yarış. Ben böyle yorumladım. 4-7-1 önceliğimdir. Ama 3 ve 2'yi de geniş kupon için tercih edebilirsiniz ekstradan. 5. koşu burada Maiden 2 yaşlı İngilizler 1400 sentetik pistte start alacaklar. Arkadaşlar 9 safkan var. Gizli ekürü konumundaki Kurtel ekürüsü safkanları da zaten dikkatinizi çekiyordur. Bir de peş peşe gelmişler 2, 3, 4. Bu arada şunu söyleyeyim ya, bu bilerek yapılan bir durum değil. Yani bile bile ekürü yazmıyorlar gibi bir durum söz konusu değil. Sadece burada hani bununla ilgili bir uğraşta bulunmalarını gerektirecek bir durum yok. Genelde ekürler sadece böyle açık yarışlarda vesaire bu tarz yöntemlere giderler. Onun için burada baktığımızda oyunda da zaten tek geçme durumumuz yoktu. Sadece bir tane fazladan at yazmış olacağız, öyle söyleyeyim. 2 numara Belikoso ve Deep Warrior ekürü start alıyor. Birinde Nevzat Avcı, diğerinde Akın Sözen olacak. Ve 3 numara Captain Marshall Ali Kaçbaz da bu iki safkanın gizli ekürüsü konumunda. Biz burada bu iki atı da yazarak başlayacağız. 2 numara Belikoso ve 3 numara Captain Marshall yazıyoruz. 2-3 yazıyoruz. Sonra devam ediyorum. Halis Karataş'ta İzzet Aksoy'un sahibi olduğu safkan Real Trouble 7 numara kesinlikle yazılması gereken bir safkan. Peşinden de burada şans vereceğim bir isim var Mehmet Kaya ile birlikte. No Pasaran 6 numara, bu ata dikkat. Bu at ilk startında 24 gün evvel 5. oldu ki bence iyi bir derece yaptı. 1.27.15 ilk start için söylüyorum, iyi bir derece. Beşincilik olduğu için bir de hani 5. olup bu dereceyi yapmış olması iyi bir gösterge ve 24 günlük verdiği arayla da daha iyi bir performans sergileyeceği kanaatindeyim bu safkanın, o yüzden fırsat tanıdım. 2-3, 7, daha sonra 6 şeklinde bir genişletmeye gidiyorum. Bu 4 atı da yazmanız gerekmiyor. Mesela ben 6 numara No Pasaran'a birazcık daha sürpriz gözüyle bakarak şans verdim. Belki kuponlarınızda yer bulamazsanız bu atı yazmanıza gerek olmaz. 3 atla geçersiniz burayı. Gelelim 6. koşuya. 4.30'da koşulacak. Şart 4 yamak 2 apranti minör 3 yukarı İngilizler 2100 metrede sentetik pistte çıkıyorlar. 9 safkanın mücadelesini izleyeceğiz. Arkadaşlar ben bu yarışta biraz risk alacağım. Bilmiyorum aynı fikirde olur muyuz ama ben Murat Keçeci ile birlikte burada Ganando Solo 3 numara tek diyorum. Dış start tercihli en dış kulvarı almış vaziyette ve yanında rakibi Bağ Bozumu çıkacak. Bağ Bozumundan 4 kilo avantajlı olmasıyla birlikte ben Ganando Solo'yu daha da avantajlı görüyorum bu yarışta. Mesafe uzun, bu kadar mesafede bir fark yaratacaktır diye düşünüyorum. Beraberinde burada başka rakip olabilecek bir safkan var mı diye şöyle baktığımızda Hani Atıcı Bey son yarış kötü geldi. Ondan sonra Higeps uzun bir arası var, 52 gün. Çok uzun olmasa da bir ara. Ya bu şartlar altında Ganando Solo kazanır gibi gözüküyor. Biz bu yüzden 3'ü tek verdik arkadaşlar. 7. koşuya geldim. Şart 3 bir yarış. 2 yaşlı İngilizler 1300 sentetik pist yarışı. Kurtar Ekürisi'nin burada da gizli ekürü konumunda olacağını görüyoruz arkadaşlar. Akın Sözen'le birlikte bir numara Human Torch dış start tercihli olan isim bizim bu koşudaki favorimizdir. 17 gün evvel ilk kez yarış kazanma performansı göstermişti. Burada da gizli ekürisi 5 numara Cosmic Girl de var. Ben Cosmic Girl'ü de yazmanızı tavsiye edeceğim Ali Kaçmaz'la birlikte. Bu koşuda arkadaşlar şöyle bir oyun önerim var. Bence hiç macera aramayalım. Bütçeniz varsa 5 atı birden yazıp geçin. Ama yok ben 5 at yazamıyorum. İşte 2 at hadi bu ekürüleri yazdım. Bir tane daha at yazayım diyen varsa da 4 numara Akınlar Bey'i Halis Karataş'la birlikte tavsiye ederim arkadaşlar. Onu söylemiş olayım. Ama şimdi baktığımızda 2 ve 3 de yazılmayacak at değil. O yüzden burayı kapatırsak daha iyi olur. 1, 5, 4 ama bana sorarsanız hepsi yazılması gerekir. Geçelim 8. ve sonuncu koşuya. Şart 4 3 yaşlı İngilizler 1400 metre sentetik pist yarışında izleyeceğiz. Safkanları burada 13 adet ismi bir arada izleyeceğiz arkadaşlar. 2 numara İsen Buga Nevzat Avcı ile birlikte ve devamında 3 numara Mr. Big Shot Halis Karataş'la birlikte. Daha sonra 4 numara Toygar'ım Özcan Yıldırım'la birlikte arkadaşlar bizim bu yarıştaki favorilerimizdir. Yeterli görüyoruz 2, 3, 4, 3 safkanlı oyunu. Daha fazla at yazma düşüncesi olan varsa son ayak olması sebebiyle serbestsiniz ama bence gerek olmaz. Çok büyük bir sürpriz çıkması lazım. Ve ben bu yarışta çıkacağını zannetmiyorum. Yani şöyle bir baktığımızda belki bir numara Adal olabilir ama Adal zaten büyük bir sürpriz değil. Yani anlatabiliyor muyum? Onun da geleceği var mı? Soru işareti. Yani 8 gün evvel 7. olmasından ötürü diyorum. Onun için ben burada zaten verdiğimiz 2, 3, 4 bu 3 safkanlı oyunu yeterli buluyorum. Bu şekilde videoyu bitiriyorum. Arkadaşlar Diyarbakır ve Adana tahminleri de yayında izleyebilirsiniz diyorum. Kanalımıza abone değilsek abone olalım, videoyu beğenelim ve katıl üyesi olarak destek verelim diyorum ve herkese de bol şanslar diliyorum.